İki secde arasındaki oturuş. Bunun adına celse deniyor. Normal oturuşa kade deniyor. Kade birinci oturuşa kade-i ula. İkinci oturuşa dört rekatlık olursa namaz. Kade-i ahire. Zaten namaz iki rekatlıksa kade-i ulası olmuyor. Kade-i ahiresi oluyor. İki secde arasındaki oturuşa ne deniyor? Celse deniyor. Yani secdeden kalkıyoruz, oturuyoruz. Yelzemu fiyâ. Burada da ne gerekir? Et-tumeninetu ba'del istikrar. Kemâ fil kavme. Kavmede olduğu gibi. Tam dikine duracak. Yani düz oturacak. Beli düzelecek. Bu istikrar. Düz oturduktan sonra ne gerekir? Sakin durması gerekir. Burada da Alaeddin Efendi babamız hadis-i şeriflerden anlayarak Rabbi gfirli deniyor. İki secde arasındaki dua asla reddolunmaz. İki secde arasındaki dua makbuldür. Burada dörde kadar farzlarda da denebilir. Zekeriya Kandehlevi Hazretleri bir talebesi var. Büyük bir alim muhaddis Medine'de. Onlarla da istişare etmiştim o zaman. Allahümme gfirli verhamni vehdini ve afini. Ya da Allahümme gfirli verhamni vehdini verzukni. Dörde kadar farzlarda denilebiliyor. Bunun üstüne çıkışlar var. Vecburni, verfani vesaire. Bunlar nafilelerde, sünnetlerde denilebiliyor. Alaeddin Efendi babamızın tavsiyesi, Efendi Hazretlerimizin ameli ve tatbiki ve üzere Rabbi gfirli. Yani insan secde, farzda da bu var. Secdeden kalkıp oturduğu zaman ha boşta dursa olur. Yani o tadil erkan yerine gelir. Bir şey okuması şart değil. Tadil erkanın şartı değil o bir şey okumak. O sen orada hazır duruyorsun. Boş durma, bir de dua et kabul olsun. Ama Rabbi gfirli. Ya Rabbi beni bağışla. Hadi Rabbena gfirli. Yani Rabbena gfirli nerede olur? Bu Rabbi gfirli de dersen bu da ama orada denk geleceksin. Yarısını kalkarken yarısını inerken oldu mu istikrar olmadı. Düz oturacaksın.